Evet, 150 TL'ye böyle kışlık kazaklar buldum. Çok şirinmiş bunlar. Yılbaşı temalı. Hala cebelleşiyorum eldiveni giymek için. <laughs> Nasıl kapatacağım bilmiyorum. Kapatamayacağım galiba. Evet, erkekler için güzel bence böyle manzaralı. Bakın cevher diyor markasında. Large diyor. Böyle kadınlar da giyebilir tabii. Şirinmiş bunlar. <laughs> Biraz kiç, kiç derler böyle. Ay konuşamadım. Kiç. K-I-S-T-C-H. <laughs> Şirinmiş bakın. <laughs> Beğenir gibiyim. Yani böyle çok şey değil, klas şey durmuyor ama tatlı bir tarafı da var. <laughs> Sonbahar yaprakları var böyle. Allah alasım geldi bir tane. Şu kaplanlar çok şirin değil mi? Ama çok büyük ya bu, kocaman. Large diyor ama sanki bir oversize gibi. Kar manzaralı. Artık kar yağsın İstanbul'a ya. Yağmadı bir türlü. Alıyorlar, bakıyorlar. Ama şurada giydirilmişi var bakın. Şurada kaplan. Yok yok, sizi çekmedim. Şöyle ev manzaralı falan şirin. Bence 150 TL'ye şirin. <laughs> Bakın. Tatlı ya bunlar. Beğendim ben. Güzel bence. Şuradan da göstereyim. Buranın numarası kaçmış? 80 numara arkadaşlar. Şu kenara yakın. Şirin bence. Vallahi alınabilir.
Ne bileyim, ne anlarsa o da.
100 TL falan olsa dayanamayıp alırdım. Bakın bunlardan var Calvin Klein dikişsiz gibi olanlardan. Yanında dikiş var tabii de. Bunlar iz yapmaması açısından pantolonların içinde falan güzel. Şunlar da güzel bence. Şurada Calvin Klein yazılılar. Şurada Victoria's Secret mi var? Taşlı tuşlu bakayım. Taşlı tuşlu sevenler için.
Her şey 10 lira, her şey. Haberin var mı haberin?
<laughs> 10 liraymış.
Hanımefendi haberin var mı?
10 mu?
Burası 10 lira.
Ha iyi. Ona iyi bence şunlar. Bunlar güzel oluyor arkadaşlar.
Bunlar orijinal, haberin var mı haberin?
<laughs> Haberim var mı haberim yok. Güzel vallahi, iyi bence. Buraya bakabilirim.
Abi ne düştü abi? Sen de geliyor ya, düştü düştü.
<laughs> Herkes haberim var mı diye laf atıyor. Bazılarına da düştü diyormuş. Kadın da sinirlendi, ne düştü ne düştü diye. <laughs> Ters ediyor bizi de. Bakın bunlar şey için sandalyeler, kanepeler falan, masalar yeri çizmesin diye ayaklarının altına yapıştırıyorsunuz. Kare ayak olanlar için de böyle var. Şunlar kapı arkasına havlu mavlu asmak için çanta asabilirsiniz. Şu fırın için bakın şöyle fırından bir şey alırken çık çık çık. Çok şey değil mi? Cupcake şeklinde. Fırın eldiveni diyebiliriz.
Böyle böyle şeyler var. Züccaciye ürünleri. Aa, 80 TL yazıyor şurada mavi. Bakar mısınız? Nasıl 80 ya? Ha, şuraya 80 diyor herhalde. Yine de iyi yani, bu ince. Birazcık ama. Şirin bence. Ben şu kolları yamalı olanları çok seviyorum. Dirseklerinde yamalı ya. Mavi yazıyor ama sanmıyorum mavi olduğunu. 80 TL diyor vallahi arkadaşlar. İstiyorsanız bakın. Kolombiya diyor bakın. Ama ince. İnce bir sweatshirt kumaşı, hoodie. Burada maviler var. Bunlar ne kadar? Bunlar 200'müş arkadaşlar. Bakın renk renk var. Şurada da şeyin üzerinde var. Görebilirsiniz. Her çeşit rengi var. 200 TL. Devam edelim bakalım. 50 TL'ye böyle şeyler var. Gençlerin sevdiği göbeği açıkta bırakan crop top gibi olanlardan var. Renk renk var. Simli simli var bakın. Simli simli. Hoşkan yazıyor markası. Tatlı bence. Şöyle büzgülü bir şey var. Gençler büzgülü şeyleri seviyor bakayım. Öksüre öksüre geziyor herkes valla. Hava o kadar soğuk ki. Şöyle yanları büzmeli. 50 TL'ydi burası. Böyle böyle desenler, çeşitler, renkler. Bu pazardan umduğum randımanı alamıyorum. Randıman. Ronduman. <laughs> Randıman konuşamadım. Böyle şeyler var bakın. 120 diyor. 120 TL. Rengarenk teyze şeyleri. Teyze trikosu, teyze üstü. Bunları 70 diyor mesela. Tek 130 diyor. Şunlar herhalde. Şunlar 160'mış. Güzel bence kumaşlar. Alınabilir. Ne diyor? İhracat fazlası marka çoraplar diyor. Çorap daha bakmam artık. Bakın burada 25 diyor. Biraz önce Calvin Klein yazılılar 10 TL'ydi. Alt çamaşırında değişim iade yoktur. Bence de olmasın ya. Aa, biraz önce 10 TL'ydi vallahi baktım güzel. Ay. Teyzem geçirdi resmen ya. Bir de yürüyor gidiyor hiç. Özür dilerim falan da demiyor yani. Çarpıyor öyle. Yürümeye devam ediyor. Parasından yapıyorlar gibi geliyor. Şunlar güzelmiş bu arada. Şu iki takım beğendim. Üstü bayağı güzel onun. Bakın böyle şeyler de var. Baby doll gibi. Aa, çok seksi bunlar. Çok güzelmiş. Uzun süredir size böyle iç çamaşırı göstermiyorum. Birazcık iç çamaşırı bakalım. Lacivert var bakın. Şöyle bir kombinezon gibi bir şey var. Ortası transparan, siyah dantel. Şöyle gecelik gibi şeyler var. Arkası da böyle, ay kör oldum ışıkta. Valla güzel görünüyor bunlar arkadaşlar. İçinize içinize giymek için.
Ya abi sırtım ya ne hemen?
Bir de böyle Calvin Klein yazılı ama dantel olanlar var. Bunlar da güzel bence. Bakılabilir. Fiyat ne yazıyor? 25 TL galiba. Üstlerde var mı? İçinde yok herhalde. Neyse. Evet, şurada çocuk için yine ürünler var. Burada Hugo Boss'lar, Lacoste'lar, erkek sweatshirtleri var. Bakın şöyle göstereyim. Şuradan. North Face sevenler için var. Tommy Hilfiger, Boss, Hugo Boss, Lacoste. Ay 142 pardon. Aa, bu güzelmiş bayağı. Beğendim. Fiyat yazmıyor arkadaşlar. Herhalde 200 falandır diye tahmin ediyorum. Burada yine Columbia polarlar var. Pazarın girişinde de vardı biliyorsunuz. Biraz kot pantolon bakalım. Bakın dizel diyor. Bazıları bunu diesel diye okuyor. Erkekler için sanırım bunlar. Bayağı geniş geniş çünkü. Lacoste var bakın. Lacoste'lar, dizeller. Şöyle yamalı bir tane var. Diz bölümü yamalı. Bunda mesela Zara diyor. Böyle kadife fitilli şeyler var. İçi miflonlu. Montlar var.
Buyurun.
Bakın şurada. Bunlar ne kadar?
200 lira.
Bunlar 200 liraymış. Bu pantolonlar erkek için mi?
Erkek.
Ne kadar peki?
Burası 130 lira.
Burası 130'muş. Şu taraf?
Burası 200 lira.
<coughs> Burası 200 liraymış.
180 lira.
Şu taraf, şu arkası mı 180?
Şuradan itibaren 180 böyle.
Şuradan itibaren 180'miş. Şu tarafta öndekiler mi 200 böyle?
200.
Bunlar da 200 bakın. Güzellerle Lacoste'lar falan. Bakın mavi Black Pro diyor. Ha, bu Kıvanç Tatlıtuğ vardı ya reklamlarında o. Bu 200 yani şimdi. Güzelmiş vallahi. Orijinal mi? Bunlar değil herhalde değil mi? Gibi diyorsunuz. Orijinal değil herhalde.
Orijinal.
Orijinal mi? Bakın mavi Black Pro bu mavinin koleksiyonuydu. Kıvanç Tatlıtuğ tanıtımlarında şey yapmıştı. 200 TL iyi bence. Bakın buraya. Buranın numarası şey kaç? Şuradaki numarası kaç?
Bilmiyorum vallahi.
<laughs> Neyse ben gösteririm şimdi size. Teşekkürler. Şimdi size göstereceğim. Şurada yukarıdan diyecektim. Bakıyorum. Ha şurada bakın 67 yazıyormuş. Onun karşısı burası. Şurası. Aklınızda olsun. Erkekler şey bakıyorsa ne denir? Kot pantolon böyle kadife fitili montlar bakıyorsa haberi olsun. Paralar yerlere saçılıyor. Bereket. <laughs> Evet. <laughs> Burada bal kabağı var. Paketli. Ne kadar böyle? Böyle ne kadar? 40 liraymış böyle. Bakın muz yerli 16 diyor. İyi bence. Evde de muz bitmiş aslında ya. Alsam mıydı? Satsuma mandalina diyor bakın. Muz alsam mı acaba oradan ya?
Fiyatlara bakıyorsunuz arkadaşlar, değil mi? Hoş bulduk. Deveci armudu diyor. Bakın 20 TL. Çilek. Aa, ne güzel kokuyor. 50 TL. Çok güzel kokuyor. Mike portakalı diyor 16,5. Isparta 17,5.
Bizim sabunları da çek.
Peki.
Orası da bizim.
Ha, sizin mi? Salyangoz sabunu diyor bakın.
Erkenden gel olur.
Kostiksizmiş.
Merhaba. Pardon.
Merhaba. <laughs> Eşek sütü sabunu diyor. Bakın bu çok popüler. Cildi güzelleştiriyor, gençleştiriyor diyorlar. Fiyat yazmıyor bunların hiçbirinde. Fiyatlar ne kadar sabunlarda?
25.
25'miş. Pirinç sabunu diyor bakın. Zeytinyağlı saçları besler diyor, uzatır diyor. Evet, zeytinyağı saçlara çok iyi geliyor arkadaşlar. Bakın şu liflerden de var. Hıtır hıtır liflenmek istiyorsanız. Eşek sütü, ballı kabak lifli sabun diyor. Ha, bunlar çok moda oldu. Hem lifleniyorsunuz hem sabunlanıyorsunuz aynı anda. 50 TL diyor.
YouTuber mısınız?
Orijinal, evet. <laughs> Orijinal pirinçli kabak lifi diyor 50.
75.
Güzel bence.
Biz uyguna satıyoruz. 15 TL küçükler.
Halep sabunu diyor 30 TL.
Birazdan satış olmayacak ama.
Bittim sabunu diyor 25. Birazdan satış olmayacak diyor.
Topluyorum.
Topluyorlarmış. %80 oranında bittim sabun diyor. Bakın çay ağacı. Bunun da kokusu çok güzel oluyor. 25 TL diyor. Yüz ve vücut için yazıyor. For face and body diyor. Aa, bunu ilk defa gördüm. İran ruşu taşı siyah noktalara ölü deriyi atar, beyazlatır. Aa, ne güzel. Bana böyle bir şey lazım. İstiyorum böyle bir şey. 5 TL iyiymiş. Ardıç katmanı, egzama, sedef, mantar, uyuz, gül hastalığına diyor. 100 TL böyle bir şey. İlk defa gördüm. Altı krem diyor. Bitkisel kolajen. 120 TL diyor. Cildi beyazlatır diyor.
Bizim kadar yapılıyor.
Bunları şey kol altında falan hani siyahlıklar oluyor. Onlar için falan kullanıyorlar beyazlatıcı. Burada bal mumlar falan var. Tüp kremi diyor. Ayak bakım 100 TL. Bal mumu diyor 75. Şuradaki kükürt sabun diyor bakın 25 TL. Ardıç katmanı diyor 25.
Sağ ol abicim, sen nasılsın?
Kil sabunu var orada.
Nasıl gidiyor?
Yine 25 TL yazıyor.
Allah razı olsun. İyi ki geldin.
Hamam sabunu diyor.
İnşallah memnunsundur.
Bakın Türk hamamları çok meşhurdur biliyorsunuz. Yurt dışından izleyenler.
Biliyorum biliyorum. Daha buradasın.
Bu ne diyor? Güneş lekelerine, sivilcelere, siyah noktalara iyi gelirmiş, sıkılaştırmış 25 TL diyor.
Biliyorum canım, biliyorum, seni hatırlıyorum. Teşekkür ederim tekrardan geldiğin için.
Kahve sabunu. Aa, ne güzel kokuyordur bu kesin. Bu da kostiksiz yazıyor.
Aynı iyiyiz Allah aşkına.
Falan filan yani. Buranın numarası 60 arkadaşlar. Buradan gelip alabilirsiniz. Ben de şunlara bakmayı düşünüyorum bakayım. Kapatabilirsem. Eldivenle kapanmıyordu. Eldiveni çıkartmadan kapatamayacağım. <laughs> Bu sırada diğer şeyleri göstereyim. Şurada kapatayım.
Bizi tanıtın bari.